Bunu bizi çekemeyenler var. En önce Kılıçdaroğlu. Sonra FETÖ. Ama bunların başları CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'dur. Bunlardan hayır gelmez.
Muğla Datça'dan geliyorum, turistlik yerden ama her yer tıka basa dolu. Herkesin altında milyarlık arabalar var.
Turist, gurbetçi.
Yani
Doğru konuşun. Doğru konuşun. Konuştuğu zaman bu milleti kandırmayın. Bu aldığı başı giden bu pahalılık, bu kiralar, bu elektrik, bu doğalgazı, bunu ısınabilir misin? Onu gerçeğini söyle. Kaç yaşına gelmişsin? Kaç tane çocuğun var? Besleyebilir misin?
Besledik Allah'a şükür.
Besledik neyle?
Evet.
Şimdi besleyebilir misin?
He? Şimdiden sonra nasıl olacak?
İşi bitmiştir.
Vallahi işçi arıyoruz, işçi bulamıyoruz. Yani benim arkadaşlarım var. Mesela inşaat işçisi, akşam konuştuk. 400 lira yevmiye veriyorum diyor. Adam bulamıyorum diyor.
Abi Dalaman'dan bahsettin. Şimdi oraya Datça'dan bahsettin. Oraya sadece zenginler ve turistler, gurbetçiler geliyor. Yani gittiğinde hepsi Türk müydü? Hepsi fakir miydi?
Bizim yerli turist zaten, genelde yabancı yok Datça'da, Marmaris'te tamam Ruslar şunlar bunlar var ama
O kalabalık yeterli mi yani Türkiye'nin zengin olduğuna?
ya muhakkak yeterli değildir. Bunun içinde her kesimden insan vardır yani.
Mesela abim 500, 5500 lira kira dedi. Maaşı da 5500. Nasıl geçinecek abi?
Yani tek kişi çalışıyorsa geçinemez.
İki kişi yeter geçinebilir mi?
İki kişi geçinebilir.
İki kişi 10 bin, 11 bin liraya çalışıp geçinebilir mi?
Geçinemez, ona da geçinemez. İki tane çocuk okudu mu ne edecek? Bunun doğalgazı var. Bunun elektriği var.
10 bin lira verse yine geçinemezsin. Ona bakarsan 10 bin lira verse yine geçinemezsin yani.
2000 lira kiraya kiralık ev bulsan tamam geçinirsin. Ama şimdi 2000 lira kira yok. 5500 lira da yok neredeyse.
Vallahi evin,
Geçen sene kaça kiraya oturuyordu? Bu sene kaça?
ben kiracı değilim.
Vatandaş genel olarak.
Bilmiyorum yani.
1000 liraya oturuyordum, şimdi 4000'e çıkardı. 4000 liraya çıkardı.
5000 civarında sanıyorum evler.
Geçen sene 1000 liraydı.
Tabii kaliteli yerden alırsan 15 bine de var, 10 bine de var yani şey ayrı. Ama herkes bütçesine göre yaşayacak bir şey değil. Bana göre öyle.
Pahalılık yok.
İyi günler.
Senin cebin, onun cebi kuvvetlidir, ondan öyle diyor. Ha, o cebi kuvvetli ondan yani. Onun geliri meliri vardır o.
Abim diyor ki pahalılık yok. Var diyen de yalan söylüyor.
Var abi, her yerde var. Yani baya da var yani, artık millet bunalıma girdi. Bilmiyorum da artık neyle 3000, ben emekliyim, 3000
5 lira oldu. Ya o da
lira maaş alıyorum. Emekliyim, 3500 lira alıyorum. Şimdi başka yerde de almıyorlar artık bizi işçi olarak. Vallahi bilmiyorum artık. Ya kendimizi öldüreceğiz.
Hayır efendim, emekli 5500 lira alıyor.
4500 kademeli kademeli.
Kademeli kademeli.
Kademeli alıyor.
Engelli olarak ayrıldım.
Ama bağlılık diye bir şey yok.
5500.
Pahalılık yok mu abi?
Bağlılık diye bir şey yok. Bağlılık oluyorsa da maaşlarımıza zam geliyor.
Maaşların pahalılıkla aynı seviyede mi geliyor?
Hemen hemen aynı seviyeye geliyor. Buna da şükür. Avrupa'ya bakın, dünyaya bakın ne halde olduğunu. Ondan sonra gelin buraya bakın.
Avrupa ne durumda abi?
Avrupa ne durumda olduğunu dünya biliyor. Kışı zor geçirecek. Ekmek bulamıyorlar. Efendime söyleyeyim gıda bulamıyorlar. Hollanda'nın sereleri görüyorsun artık iflas etti. Bunlara şükür. Biz şükür etmesini bilmiyoruz. Şükür etmesini bilmiyoruz. Buna şükür. Anımız açık. Allah'a çok şükür. Her şeyimiz var. Uçaklarımız oldu, her şeyimiz oldu, silahımız oldu. Hiç kimseye köle olmadık. Biz Oğuzların torunlarıyız, yanlış anlama. İlk hedefimiz de kızıl almadır. Kim ne dese desin.
Sonra şükürsüzlük mü?
Aynen. Şükretmeyen adam nankördür. Sana diyorum şükretmeyen adam nankördür. O kadar basit.
Mesela geçen sene şükür ediyorduk, bu sene mi etmiyoruz abim?
Abi ben onu bunu bilmem. Bak ben sana siyasetten konuşayım mı?
Yok.
O zaman bırak bu işi. Bunu bizi çekemeyenler var. En önce Kılıçdaroğlu. Sonra FETÖ. Sonra PKK. Bunlar bizi çekemiyorlar ama bunların başları CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'dur. Tankların arasından böyle geldi geçti darbede. Nerede görüldü bu ya? Nerede görüldü? O yapamadı. Bak Ferhat'ım oldu. Tayyip Erdoğan kazandı. FETÖ'yle çalıştı. FETÖ'yle birlik beraberliğiyle darbe yaptılar. Bir bok yiyemediler. Ondan sonra ne yaptılar? Getirdiler PKK'yla işbirliği yaptılar. Bunlardan hayır gelmez. Ya cenazemizi alamıyorduk. Cenazemizi alamıyorduk ya. Çocuğumuz doğuyordu, çocuğumuzu alamıyorduk. Bugünlere şükretmeyen adam nankördür hemşerim diyeceğim bu kadar.